Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Görmek olduğunuz üzere herkesin, daha doğrusu neredeyse herkesin oynadığı, herkesin dersek bir numarada Adopt Me var zaten. Neredeyse herkesin oynadığı, yani en az bir kere oynadığı bir oyundayız. Bakalım bu oyun ne yani? Acaba ya şu bıçak zaten belli. Evet, Murder Mystery iki oynuyoruz. Yanımda kardeşim Alper var. Bu yer açılmış. Military. Hızlıca zaten biliyorsunuz. Ben bu oyunu first person'da oynamayı seviyorum. Katil. Bence. Hı? Dondurma varmış. Bu bence katil içeride birini öldürdü. Bu ne ya? Hayır hayır alma. İnşallah şarkılar telifli değildir. Ben şeyimi alayım, tedbirimi alıp en kısa iş yapayım. Ayarlar. He, böyle güzel, tamam. Gerek kalmadı. Telifli gibi ama bence değil. Şimdi katil içeride bakalım. Evet. Çoktan oğlum. Dur. Evet Alper. Lan koş. Ulan Alper, seni cevaplayacağım derken öldüm. Ya üf, Alper. Oturalım biz de şurada keko gibi. Bakalım kaç param var. Hala bu Arabic Knife e, şeyden bazı adamlar var, oradan al diyorsun. Mesela bitsin bir şuradan göstereceğim bir yer var. Mesela benim kılıcımın, daha doğrusu bıçağımın nereden alındığını göstereyim. Ben de bu arada ninja var. Severim.
Ninjalı. Hop. Loading toy ne ya? Şunu ikiye koymasınlar ya. sekiz. Ya beş olsun, beş. Gülüyor yazık yanımda. İzlemeyeceğim ya. Ha, bendeki var. Nasıl harbi knife var be. Dondurmamızla keko gibi dans edelim biraz. Vururum kafanı. Ee, buraya olsun. How are you ya? How are you? <laughs> Ben oyumu verdim. Kaç kişi seçti lan burayı? Aa, aradan Türk çıktı, çok mutlu oldum, bu ne? Ben iyiyim. İyi misin? İyiyim. Nasılsın? İyiyim. Zart zurt diyor. Ben şimdi tek bir yere girebilirim. Burası. Şu an görmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Şu adamın yürü animasyonu çok iyi. Bunun. Alper net katil. Kahramanım ben de. Şu beyazlı katilse çok fena şey yapacak. <laughs> Böyle. Şunu seviyorum. Bende ama yok onlar. Bu da bize alkışlıyor. <laughs> Ya da boş ver, cevap vermeyeyim. Gerek yok. La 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 dur dur dur. Yine bu katil çıkarsa şey. Prolol nasıl oluyor?
Tamam, kekoluk yeter dedik. Aramızdakiler katil değil şimdi orada dans edenler. Cinayetçi nerede diyor. Yok, cinayetçi değil, katil pardon. Şu konuşanlar olabilir. Ay, Bioblade var ya. Alper! Alper katil! Üstüne dans ederim. Üstüne dans. Hey Cici. Ne oldu Alper? Dur. Yanlışlıkla chat'e tıkladım. Ağla zırla kudur. Ağla zırla kukudur. Sinirlendi <laughs> bir anda elden. Türk, Türkçe diyor Fili. Dans turuymuş sonraki tur. Dans edeceğiz abi. He, aa çok güzel bak bu yerde bir tane biliyorum sen nasıldı. Ha, alta iniyoruz. Benim R B knife'ı. Şurada amca var. F deyince get knife diyoruz. Ben veriyor size öyle. Şarkı çalmıyor galiba. He. Yok geç oldu. Lan dur, caps lock'u açtım. Bu ne ya? Caps lock'u açtım. Alper ama olmadı. <laughs> Yeni bir yer seçeyim. Çok hızlı bitiyor. Bura olsun. Ağlıyor musun sen? Yazık değil mi sen? <laughs> Yok ettik.
Ben direkt burada şuradan şuraya çıkarım. Ben burayı çok seviyorum. Böyle merdiven gibi tırmanıyorum bazen. Anam I will kill Dora, Dora dedi galiba, ya o beyazı ya o. Team dedik. <laughs> Tamam dedi. Ben burada dans ederim. Ay benden şeyi yok ya. Şu tipe bak. Ay bu ne ya? Bana açıklayın. <laughs> Vallahi umurumda değil şu an. Keyfimiz keyfi. <laughs> He, tamam o satabilir. Vallahi daha iki dakikada geldim, kendime takım yaptım. Otel otel otel. Yedi değil. Şıbıdık şıbıdık tık. Anam kırdım. I'm fan deyince kimin fanı? Acaba benim takipçim mi lan? <laughs> Çok şaşırdım. Şimdi nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Bazıları burada saklanıyor. Temiz. Vay anasını, burası da temiz.
Birazcık şey yapacağım. Yavaştan geleceğim. Sinemadan başlayalım. Artık bitti süre. Yani daha var da. Ya çok iyi. Burada. Vallahi bilmiyorum Alper, ben para topluyorum sadece. Umurumda değil hayat. yedi. Numara yedi. Yukarı çıkacağım. Oradan aşağı ineceğim. Alper'den baş. Kafana. Katilin nerede öldüğünü kimse bilmiyor. Hey. Ejderha katil diyor. <laughs> Nasıl? İyi diyor. Vallahi gel. Hayır. Benim burada saklanma yerim var. X-ray olmazsa bulamıyorlar. Böyle saklanıyorum da şu an belli oluyor. Şu an hayat umurumuzda değil.
Allah Haks Toto Bay. Biz vallahi geleceğin kekolarıyız. <laughs> Allah çekiyoruz ben. Dur bekle. Ee, halay yedide. Halay çekiyoruz. Alper'le halay <laughs> çekiyoruz, bu ne? Abi bu ne ya? Böyle kekoluk mu olur? Şöyle yazarsak. Slash yazmadım ama. Ee, olabilir. De olmayabilir de. Slash dance deyince bu dans yapıyor. Katil kimmiş? Bak bence bu. Ben onu öldürdüm ya orada, yazık. Dur şu Senan'ı Senan'ı izleyelim. Kardeşim neden böyle bir isim koydun? Evet, geçen Ersen videosunda baş, bahsettiğim YouTuber'ın takip, takipçisiymiş bu da. Yazık katile bak. <laughs> Yürüyemiyor bile. <laughs> Mobilden girince yazık. Alper izliyorum. Şaka. Amcam nerelere geziyorsun? Boruyu... Ha, doğru ben biliyorum. Orada hani demin gittiği yerde tavanda na, shift lock açık kalmış. Yok, bug olmuş. Ee, o tavanda şu merdivenlerden vardı. Bir kişi oradan tutunmuş duruyordu böyle, katil uğramadı. Ay kesemedi, bir şey oldu. Mobilden girmiş. Çok iyiydi. Ya şu tipe bak ya. Neden? Bir buradayım. Bir saniye. Bir buradayım. Bir buradayım. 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 Şuradayım. Olmadı bu sefer. Halloween. Nasıl oluyor o? Halloween Gun yazaydınız.
Hmm. Efekt, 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 efekt. Efekt, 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 efekt. Ee, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok ama çok sevinirim. Hani benim çıkarttığım R B Knife var ya, o bazı yerlerden çıkıyor ya da ona gibi değişikleri. İsterseniz sırf onların yerini gösterdiğim bir videoda çekebilirim. Bu adam hep in- yine kayıt duyurmuş. Ee, haberim yok. Halay çekelim. <laughs> Adama söyleyelim halay çek. Nere? Ne? Erik dalı gevrek. <laughs> Oğlum bu ne ya? Dur şuna bakalım. Oo. Ee, kötü, beğenmedim robot. Ana, oradan mı? Oo, bitmiş ki, benim haberim yok. <laughs> Kendimi. İnşallah ölmem. Ölmeyeyim. Aa, klonluyor. Hayır. Altta sandım. Koca kafa öldü. Koca kafan ne o yazıyor. Bu Roblox'un sıkıntıları var. Çok büyük sıkıntılar. O mu off mu? Hayır. O zaman videomuzu burada bitireyim. Ablam çekil.
Dediğim gibi e, o kılıcın, daha doğrusu bıçakların yerlerini göstermemi istiyorsanız ayrı bir videoda bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ve videoyu beğendiyseniz ve beni sevindirmek istiyorsanız aşağıya like bir like bırakacaksınız, sadece para değil. Bir kere de abone ol tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bir saniye öpücük ver. Mua.